Hayatınızdaki o görünmez yükler, stres, sorunlar, geçmiş acılar sizi aşağı mı çekiyor? Ama endişelenmeyin. Bu videoda yüklerinizi hafifletmenin 6 pratik adımını öğreneceksiniz. Daha huzurlu, dengeli bir hayat hazır mısınız? Merhaba sevgili dostlar, ben Seda. Hoş geldiniz. Umarım şu an bulunduğunuz ortam huzurludur. Ama olmasa bile bu videonun sonunda zihniniz biraz daha hafiflemiş olacak. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Hayatımızdaki yükler. Hani bazen sanki omuzlarımızda görünmez bir ağırlık varmış gibi hissederiz ya, işte o his. Bazen ilişkilerde yaşanan anlaşmazlıklardan kaynaklanır. Bazen iş yerindeki yoğun stresten, bazen ailevi konulardan, bazen maddi kaygılardan ya da geçmişte yaşadığımız ve hala etkisini taşıdığımız travmalardan kaynaklanır. Hatta günlük rutinlerin getirdiği yorgunluk bile neden olabilir. Hepsi bir araya gelip enerjimizi emer, huzurumuzu kaçırır ve bizi mutsuzluğun bir döngüsüne hapseder. Kimimiz bu yükleri sessizce sırtlanır, kimimiz farkına bile varmaz. Bazı yükleri isteyerek taşırız çünkü zorundayım deriz. Bazıları ise fark etmeden eklenir ama ortak bir nokta var. O yükler ağırlaştıkça biz de yavaşlamaya başlarız ve yaşam enerjimiz tükenir, huzurumuz azalır, yaşam kalitemiz düşer, motivasyonumuz azalır ve hatta sağlığımız etkilenir. İyi haber şu ki bu yükleri hafifletmek mümkün. Bu videoda sizinle pratik ve etkili 6 adımı paylaşacağım. Bu adımları yaşamınızda uygularsanız daha huzurlu, dengeli ve mutlu bir hayata doğru yol almaya başlarsınız. Hazırsanız hadi başlayalım. Birinci adım, yüklerinizi fark edin ve kabul edin. İlk adım sorunun köküne inmek, yani farkındalık. Çoğu zaman yüklerimizi görmezden geliriz ama onları tanımlamadan hafifletemeyiz. Gözlerinizi kapatın ve sırtınızda kocaman bir çanta olduğunu hayal edin. Bu çantanın içine neler koyduğunuzu hiç düşündünüz mü? Bu çantanın içinde yaşadığınız tüm stres, korku, üzüntü, endişe var. Bazıları çok eski, çocukluğunuzdan kalma. Bazıları dün yaşadığınız bir tartışmadan gelen taze duygular. Belki yıllar önce size söylenen kırıcı bir söz hala orada duruyor. Belki de tamamlanmamış bir proje ya da söyleyemediğiniz bir cümle.
Ama bilmeniz gereken şu: İçinde ne olduğunu bilmediğiniz bir çantayı boşaltamazsınız. O çantada neler olduğunu bilmezseniz onlardan kurtulmanız mümkün değil. Bu yüzden önce fark edin. Kendinize şu soruları sorun. Beni en çok ne strese sokuyor? Son zamanlarda kendimi nasıl hissediyorum? Hangi düşünceler ve duygular sürekli zihnimde dönüp duruyor? Geçmişte yaşadığım hangi olaylar hala beni etkiliyor? Beni en çok ne yoruyor? Hangi düşünce veya durum enerjimi tüketiyor? Örneğin iş stresi mi, bir aile üyesiyle yaşanan gerginlik mi, yoksa geçmiş bir hata mı? Bu soruların cevaplarını zihninizde tutmayın. Bir defter alın ya da telefonunuzda bir not sayfası açın. Verdiğiniz tüm cevapları yazın. Yazmak zihninizin karışık çekmecelerini düzenlemek gibidir. Aynı zamanda farkındalığı arttırmanın güçlü bir yoludur. Ve sonra kabullenin. En önemlisi de yüklerinizi yargılamadan, suçlamadan kabul etmenizdir. Kendinize deyin ki, evet, bu benim şu anki gerçeğim ve ben bununla başa çıkabilirim. Kabullenmek, değişimin kapısını aralamaktır. Bu vazgeçmek değildir. Artık görmezden gelmiyorum, bununla yüzleşiyorum demektir. Bu egzersizi her gün 5-10 dakika yaparak başlayın. İkinci adım, duygularınızı ifade edin ve boşaltın. Yüklerimizi içimizde tuttukça büyürler. Bastırılmış duygular en büyük yüklerden biridir. Kelimelere dökülmemiş duygular bazen en ağır yükleri oluşturur. Belki hiç ağlamadınız, hiç anlatmadınız. Çünkü güçlü görünmeliyim dediniz. Ama bastırılan her duygu kalbimizde bir taş gibi ağırlaşır. Resim yapın, müzikle uğraşın, yazı yazın, spor yapın, bir arkadaşınıza anlatın. Hatta yüksek sesle konuşun. Bunların hepsi duygularınıza çıkış yolu verir. Ağlamaktan korkmayın, konuşmaktan çekinmeyin. Ağlamanız gerekiyorsa ağlayın. Konuşmanız gerekiyorsa konuşun. Araştırmalara göre duyguları ifade etmek serotonin seviyelerini arttırır ve zihinsel yükü azaltır. Unutmayın, paylaşmak yükü yarıya indirir. Bir de affetmek meselesi var. Affetmek, o kişi haklıydı demek değildir. Bu yükü taşımayı bırakıyorum demektir. Geçmişte size zarar vermiş bir olayı serbest bırakarak geçmişin prangalarından kurtulabilirsiniz.
Kendinizi ve başkalarını affetmek duygusal yükü azaltır. Affetmek, geçmişi silmek değil, kendiniz için özgürleşmek anlamına gelir. Bazen bu süreç zor olabilir. Eğer duygusal yükleriniz size fazla geliyorsa, o zaman bir terapistten, bir danışmandan, hatta güvendiğiniz bir dosttan destek alın. Bu bir zayıflık değil, aksine güçlü bir adım, büyük bir cesarettir. Şimdi küçük bir farkındalık molası verelim ve birlikte kısa bir nefes egzersizi yapalım. Burnunuzdan derin bir nefes alın. 4 saniye tutun ve yavaşça verin. Bedeninize giren ve çıkan nefesi izleyin. Tekrar burnunuzdan derin bir nefes alın. 4 saniye tutun ve yavaşça verin. Bunu yaparken anda kaldığınızı fark edin. Anda kalmak zihindeki karmaşayı azaltır. Son kez burnunuzdan derin bir nefes alın. 4 saniye tutun ve yavaşça verin. Bu kadar basit bir şey bile zihninizdeki gürültüyü azaltır, zihninizi berraklaştırır. Üçüncü adım, zihinsel yüklerden arının. Bazen yüklerimiz tamamen zihnimizde büyüttüğümüz düşüncelerden oluşur. Bu düşünceler fark etmediğimiz sürece hayatımızı yönetir. Sürekli olumsuz düşünmek, kendimizi eleştirmek gibi zihinsel alışkanlıkların farkına varın. Negatif düşüncelerin yerine pozitif ve yapıcı olumlamalar koyun. Düşüncelerimiz yüklerimizin en kalıcı kısmı olabilir. Ben yapamam. Ben yeterli değilim. Her şey kötü gidecek. Bunları pozitif olumlamalarla değiştirin. Yeterliyim. Güçlüyüm. Her şey yoluna girecek gibi cümleler kullanın. Bir başka zihinsel yük kaynağı da başkalarının beklentileridir. Sürekli herkese evet demek zorunda değilsiniz. Hayır demeyi öğrenmek ve başkalarının beklentileriyle kendi ihtiyaçlarınız arasında denge kurmak zihinsel yükü hafifletir. Hayır diyebilmek, sınırlarınızı korumak ve kendinize alan açmaktır. Şimdi derinleşelim. Yüklerin kök nedenini bulun. Örneğin maddi sıkıntıysa bütçe planı yapın.
İlişki sorunlarıysa açık iletişim kurun. Bu adımda ne yapabilirim diye sorun. Küçük hedefler belirleyin. Mesela haftada bir stres azaltma günü ilan edin. Eğer yükler geçmişe dayanıyorsa affetme egzersizleri deneyin. Zihinsel yükler arasında bir de bilgi kirliliği var. Sürekli haber okumak, sosyal medyada gezinmek gibi aşırı bilgi yüklenmesi zihni yorar. Belirli saatlerde kontrol edin, filtreleyin, beyninize sakinleşme fırsatı verin. Dördüncü adım, fiziksel ve çevresel yükleri azaltın. Etrafınızdaki karmaşa, zihninizdeki karmaşayı yansıtır. Evinizde, masanızda, odanızda gereksiz bir yığın eşya varsa bilin ki zihniniz de benzer bir karmaşa içindedir. Düzenli olarak eşya ayırmak, gereksiz olanlardan kurtulmak ve daha sade bir yaşam alanı oluşturmak önemlidir. Minimalizm deneyin. Bu mucizevi bir şekilde ferahlatır. Ayda bir dolap temizliği yapın. Kullanmadığınız eşyaları bağışlayın. Fazla eşya, fazla görüntü, fazla ses. Hepsi beynimize yük bindirir. Fiziksel bedenimiz de yük taşır. Sağlıklı yaşam tarzını benimseyin. Düzenli uyku, dengeli beslenme ve hareket sadece bedenimizi değil, zihnimizi de hafifletir. Bedenimiz ne kadar güçlü olursa zihnimiz de o kadar dayanıklı olur. Enerjiniz arttığında duygusal yüklerle baş etmek çok daha kolay olur. Doğa ile bağlantı kurun. Parkta kısa bir yürüyüş, bir ağacın gölgesinde oturmak, temiz hava almak, doğal güzellikleri izlemek. Bunlar ruhun ilacıdır. Stres azaltıcı ve zihni dinlendirici etkileri bulunur. Toprağa basın, gökyüzüne bakın, kuş seslerini dinleyin. Doğa ruhun en iyi terapistidir. Toksik ilişkiler de bir yük çeşididir. Sizi sürekli eleştiren, enerjinizi emen, sizi aşağı çeken, mutsuz eden insanlarla mesafenizi koruyun. Yerine sizi destekleyen, iyi hissettiren pozitif ilişkiler koyun.
Beşinci adım, anda kalmayı ve şükretmeyi öğrenin. Geçmişin pişmanlıkları, geleceğin kaygıları. Bunlar zihinsel yüklerin başrol oyuncuları. Oysa şimdi dediğimiz şey elimizdeki tek zaman. Şimdiye odaklanmak zihinsel yükü azaltır. Farkındalık egzersizleri yapın. Her gün birkaç dakika sadece bulunduğunuz ana odaklanın. Nefesinize, seslere, kokulara. Küçük bir uygulama yapalım. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bulunduğunuz anda neler olduğunu fark edin. Oda sıcaklığını hissedin. Dışarıdan gelen sesleri dinleyin. Nefesinizin ritmini fark edin. İşte bu farkındalık zihninizi şimdiye getirir. Ve şükretmek. Sahip olduğunuz küçük şeylere bile şükretmek, pozitif bir bakış açısı geliştirmeye ve hayatın zorluklarına karşı direnci arttırmaya yardımcı olur. Bugün için şükredebileceğiniz 3 şey yazın. Bir fincan çay, sevdiğiniz bir şarkı, sağlıklı bir beden, sevdiklerinizin sağlığı, bir dost sohbeti. Bunu her gün yapın. Hedeflerinizi de hafifletin. Büyük ve bunaltıcı hedefler yerine küçük ve adım adım ulaşılabilir hedefler belirleyin. Bu motivasyonu arttırarak üzerinizdeki baskıyı azaltır. Kendinize şefkat gösterin. Kendinize karşı nazik olun. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Hatalarınız sizi insan yapar. Altıncı ve son adım, sürdürülebilirlik. Olumlu değişimleri kalıcı hale getirin. Bir takvimde işaretleyin. Her hafta ilerlemenizi değerlendirin ve küçük başarıları kutlayın. Zamanla o görünmez ağırlık yerini hafifliğe bırakacak. Hatırlayın, değişim bir yolculuk. Acele etmeyin. Sevgili dostlar, yüklerimiz hayatın doğal bir parçası. Ama onlarla başa çıkmayı, onları hafifletmeyi öğrenebiliriz. Bugün anlattığım 6 adımı hayatınıza katarsanız göreceksiniz ki omuzlarınızdaki o görünmez çanta artık eskisi kadar ağır hissettirmeyecek. Siz de hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Beden ve zihin bir bütündür. Eğer bu video size iyi geldiyse beğenin ve kanala abone olun. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın. Yüklerinizden özgürleştiğiniz, hafiflediğiniz bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.